Hayırdır baba? Kimi keseceksin?
Kesecek adam da çok, vurulacak adam da. Rahmetli abimin de arada bir parlatmak lazım.
Haklısın. Sahip çıkmak lazım değil mi? Rahmetliye de, emanetine de. Ama ondan olan pek onun gibi olmamış. Ha? Ne dersin?
Haber var mı o hainden?
Var. Normal odaya çıkmış. Belki yaşayacak.
O işi hallet. O ölmesi lazım. Hayırdır, kavga mı ettiniz?
Yok. Bir mesele vardı. Onu konuştuk. Ama belli ki Nida Hanım'ın pek hoşuna gitmedi.
Hançer iyidir, hoştur da bir de yarası var, hiç geçmez. Kötü söz de öyledir işte. İnsan bedenini kesmez ama ruhunu keser, kanatır. Acısı geçer de yarası sızlatır ömür boyu.
Başka bir şey ister misiniz baba?
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Nida'ya konağın dışına çıkmasın diye yasak koymuş. Hayırdır, bir yanlışını mı gördün?
Görmedim. Beni kızdırdı.
O zaman kesip atma. Üzme kızı.
Bazen üzülmek iyidir be babam. Ne? İnsan yaptığı hatanın farkına varır. Boş versen bize karışma. Benim bildiğim bana, senin bildiğin sana kalsın. Ay ben kaçtım. Şu işi halledeyim. Hadi hayırlı akşamlar.
Efendim Yusuf?
Ağam Dalyan ameliyattan çıktı.
Durumu nasıl?
Yaşayacak dedi doktorlar. Ağam kurdanlar burada.
Sen gözünü Dalyan'dan ayırma Yusuf. Ben de birazdan geleceğim. O Dalyan'ın yaşaması lazım.
Ağam konağa jandarma gelmiş. Bu şimdi uyanıp beni Yıldız vurdu derse ne olacak?
Öyle bir şey demeyecek Yusuf. Eğer yaşamak istiyorsa sorun çıkarmayacak, sorularımızı paşa paşa cevaplayacak. Öyle bir şey demeyecek.
Anladım ağam.
Hayırdır lan Mustafa? Niye dışarıdasınız oğlum siz?
Ağam duranlar kalabalık geldi. Bütün koridoru korumaya almışlar. Biz de bir terslik çıkmasın diye dışarı çıktık.
Ha korktunuz yani.
Yok ağam ne korkması. Etraf polis kaynıyor. Bir gerilim olmasın diye tedbir aldık.
Ha anladım. Korktunuz yani. Ulan. Serhat Ağa Dalyan'ı kanatlarının altına aldı ha. Ben kıracağım onun kanatlarını. Az kaldı.
Emri nedir ağam?
Bakacağız. Bir hal çaresine bakacağız. Etraf polis kaynıyor dedin ha.
Aynen ağam.
Hey. Ya ben dedim. Ahmet abi dedim gel sana bizim oradan konaktan ne güzel bir konak yapalım. Yok dedi ben illa apartman dairesi isterim.
Vallahi ben de dedim ama işte merkeze uzak olunca.
Ya uzaklık ne ya? Sanki burada İstanbul trafiği var ha. Ha memur bey. Heh. Hayırdır cıvık? Kapı kulu mu etti sizi Serhat?
Doğru konuş la.
Ulan mı? Memur bey bizim Akif. Biraz komik bir arkadaştır. Hayırdır siz ne yapsanız burada?
Ağam Dalyan'ı koruyun dedi.
Ağam dedi de bizim damat. Benim canım. Sağ olsun. Hey biz geldik artık. Gerek kalmadı hey.
Öyle bir şey yok.
Nasıl öyle bir şey yok ya? İçerideki kim? Benim emmi oğlum değil mi? Soyadı ne? Kordağlı. Ben koruyacağım. Doğru mu memur bey?
Doğru söylüyor.
Ya ben bizim yakınımızı korurum. Ya koskoca vekil adayını koruyamayacaksam ölmüş ya ama. Haydi. Akif buna bakmam lazım. Geleceğim. Efendim Ahmet abi. Ha geldim abi geldim geldim. Koridordayım arkadaşlar yardımcı oldu sağ olsun. Sağ ol abi başım üstüne sağ ol.
Ahmet komiserimiz size çok selam var Akif.
Aleykümselam.
E hadi beyler, koridoru boşaltalım. Biz buradayız zaten.
Haydi.
Dışarı.
Sen hele bir gelsene şöyle.
Yok ben gelmeyeyim. Ben benim oğluma bakayım. Şöyle bir dünya gözüyle göreyim. Beyimi nasıl.
Oğlum emin misin?
Ne yapak oğlum? Polisle mi çatışak? Hadi topla adamları gel.
Yusuf! Böyle atla şunu. Al çıkarken. Al. Al lan.
Su.
Bunlar gergin ha. Vallahi bak. Allah'ıma var ya bak. Şu karton bardakta çayın hiç tadı yok ha.
Sen de Dalyan Bey'i gör gel. Ben sana güzel bir çay ısmarlarım.
Evet, sağ ol. Ahmet komiserime çok selam söyle. Çok sağ olsun. Burayı hiç merak etmeyin. Burası bize.
Tamam, bir şeye ihtiyacınız olursa söylemeniz yeter.
Sağ olasın canım benim, sağ ol. Yer mi lan Urfa'nın çocuğu? Ha? Çakallar.
Heyt be! Yemez tabii Urfa'nın çocuğu. Sakın.
Ortak.
He ortak.
Sen hayırdır ya? Ne yapsan karını kaçıran adamın başında bir de nöbet mi tutsan?
He ölüsü işime yaramaz.
Ya hele şunun bir Allah aşkına bir tipine bir bak. Ya bunun dirisi seninle işine yarayacak.
Hele bir uyansın, bir dillensin abisi. O zaman bakacağım işime yarayıp yaramadığına.
Biz seninle bu hafta çok fazla vakit geçirdik ya.
He.
Ben Allah'ıma seni tanıdım ha. Sen hakikaten inatçı bir adamsın. Ama bence sen de beni tanıdın. Ben de çok inatçıyım. Ben bu çakalı senin elinden alacağım. Ben bunun canını alacağım, canını.
Var mı başka notun?
Yok.
Güzel. Şimdi uyansın. Ben ona söylerim. Aşır geldi, iyi dileklerini iletti, gitti derim.
Ulan.
Aşır.
İyi.
Adamlarını koridordan çek. Yoksa burası hastane demem, hepsini tek tek öldürürüm.
Dalya'nın kılına zarar gelmeyecek. O benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.